Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin hepinizin karşınızdayım. Bugün FUT Draft paket açılımı ikiyi çekeceğim. Şu an yüz yirmi dört binim var. Şu an bekleyin. Tamam. Biraz facecam'i küçülteyim. Tamam. Güzel. üç dakikalık bir video olmasına dikkat edeceğim. Öyle şimdilik. Special Pack'i açacağım bir tane. Special Pack. Oradan çıkanları satıp bir tane de bundan açıp bitirmeyi düşünüyorum bölümü. Hemen bir tane Special paketten açtım, Legend. Rui Costa, Costa, Rui Costa bilmiyorum. Güzel Sanchez çıktı, Bravo çıktı, Blunt çıktı, Medal çıktı. Hemen satalım bu kartlarımızı. Cards ne kadar ediyor? iki bin. İşimize yarar. Hep quick sell, hepsini sattık. Bir tane de bu paketten açıp bölümü bitirmeyeceğim. Belki içinden bir şeyler de çıkar işte. Anladınız siz. Yeni biri kim? Mandanda. Bilmiyorum. Şu an hem iyi bir kartlar çıktı. Ne kadar eder bilmiyorum. altı doksan üç bin ediyor. Bir tane de normal paket açıp bölümü bitirebilirim. Bilemiyorum. Çünkü bir kısa bir video olacak bu. Ne? Fenes'ten ben onu sonra anlatırım. Kim çıktı? Elsewhere bim okuyamıyorum. Ha, hepsi şey çıktı. Satarsak ne kadar eder bilmiyorum. Niye ben buna girdim? dokuz hop dört bin ediyorlar. Bir paket daha açabiliyoruz. Hızlı oluyorum oldukça çünkü dört üç dakikalık video çekebiliyorum. Çünkü çok az zamanım var. Ve bunu hemen YouTube'a yükleyeceğim için her neyse işte Kars'a girdim arkadaşlar, story. Arkadaşlar ok sattım. yedi yüz doksan üç liramız kaldı. Yeni çıktı. Buffon mu? Hayır, Martis Martisio diye biliyorum. Her neyse güzel. Karol, Şahin, Kane, Franz, Bonutelli falan Milan. O zaman arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Görüşmek üzere. Like at, tamam işte boş verin. Ne diyeyim? Boş verin. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye görüşürüz. Bye bye.